Geçtiğimiz yılın Ağustos ayında Baltalimanı'nda gerçekleşen muhteşem düğünleriyle gönülleri fethettiler. Sevda Dalgıç, iş insanı Dilge Emir Güvenç ile mutluluğa ilk adımını attı. Ancak bu aşk hikayesi sadece romantizmle sınırlı değil, aynı zamanda sektördeki dengesizliklere de bir ayna tutuyor. Dalgıç, evlilik teklifinin romantizmiyle dolu anılarından bahsederken, Güvenç ise duygusal bir jestle kalpleri fethettiğini dile getirdi. Ancak, romantik anların yanı sıra, gelin arabasının tercihi bile çiftin ne kadar uyumlu olduğunu gösterdi. Güvenç'in ekstrem sporlara olan ilgisi, gelin arabasının arazi aracı olmasına karar vermelerinde etkili oldu. Sevda'nın isteği üzerine gerçekleşen bu jest, çiftin birbirlerini anlama ve destekleme şeklini gözler önüne seriyor. Ancak, Sevda Dalgıç'ın sektördeki değişime dair sözleri, dikkatleri üzerine çekiyor. Dalgıç, menajerlerin sürekli aynı isimleri önermesinin, kendisi gibi birçok yetenekli oyuncunun projelerde yer almasını engellediğini vurguluyor. Oyunculuk kalitesinin artık popülerlikle eşdeğer tutulduğunu ve karakterlerin değil, oyuncuların peşinden gidildiğini belirtiyor. Bu durumun sektördeki döngüyü bozduğunu ve oyunculuk adına inandırıcılığın kalmadığını savunuyor. Sektördeki bu dengesizlikler, bazı yetenekli isimlerin iş bulmakta zorlanmasına neden oluyor. Dalgıç, bu durumunun hem kendisi hem de meslektaşları için sıkıntılı olduğunu dile getiriyor. Eskiden olduğu gibi karakterlere uygun oyuncuların seçilmediğini, aksine belirli grupların projeler arasında dolaştığını ifade ediyor. Ancak, Sevda Dalgıç ve Dilge Emir Güvenç, tüm bu zorluklara rağmen birbirlerine olan sevgi ve destekleriyle ayakta duruyorlar. Gelecekleriyle ilgili hayaller kurarken, sektördeki değişimlere karşı cesurca seslerini yükseltiyorlar. Bu aşk hikayesi, sadece romantizm değil, aynı zamanda sektördeki adaletsizliklere karşı bir manifesto niteliği taşıyor.